Şimdi devam edelim. Mehmet Türkoğlu heyecan var mı? İyi yayınlar demiş. Vallahi onu geç kaldık artık, okumadık. Heyecan geçti.
Evet evet geçtik oraları.
Geçtik. Murat Bey, Murat değil. Murat Bey de sizin gibi deneyimleri olan bir arkadaşımız. Yeni mağaza sahiplerinden. Nejat Bey'i tebrik ediyorum. Affiliate Marketing, ClickBank, X-Ticaret, dijital ürün serüvenini dört yıl yaşayan biri olarak yüz dolar ClickBank kazanç çekini üç ay beklemenin ve çek gelince tahsil edecek banka bulamama sıkıntısını yaşaya, yaşamayan bilemez. Bu süreçte e, mağazan olsun premium diyebilirim. Bu konuda ben de bir şey söyleyeyim tabii. E, siz de söylersiniz. Arkadaşlar bir de oradaki paralar çok komik paralar. Nejat Bey, yanılıyorsam düzeltin. Çünkü hani ClickBank'in Türkiye çapındaki olanını falan da biz yaptık zamanında, gerçekleştirdik.
Evet.
Yüzde birler, yüzde ikiler falan vesaire. E, bu civarda olan şeyler e, gelirler. E, Murat Bey e, böyle bir deneyimini paylaşmış. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı buna?
Evet aynen. Ben de Murat Bey gibi aynı deneyimi yaşadım. Ben de Clickbank'tan çek getirdim. İşte kazandığım parayı o zaman ben de yüz yüz doksan dolar mı öyle bir şey kazanmıştım işte. Bankaya götürüyorum. Clickbank ne diyorlar? Hiç kimse bilmiyor yani. Oradaki banka bu sefer bu başka bir banka diyor. Bizle alakası yok diyor. Halbuki banka değil yani. O şirketin ismi Clickbank mesela. Orada başka bir bankaya gidiyorsun. İşte başka ziraate gitmiştim. Oradan başka yere yönlendirdiler. Oraya soruyorlar, buraya soruyorlar. Hani onu onu almak bile bir şey olmuştu yani. Bir sıkıntı yaratmıştı. Aynı deneyimi ben de yaşamıştım <laughs> yani Murat Bey'le.
Turhan Bey, Turhan Uysal. Reklamdan size gelen danışanlara nasıl yaklaşıyorsunuz? Bloğa mı yönlendiriyorsunuz, Zoom'a mı?
Öncelikle ben kendim cevap veriyorum. Hani sizin de hazırlı demiş olduğunuz gibi yani hazır cevaplarım var benim. Onları öncelikle gönderiyorum. İşte ben- yani kendimi tanıtıyorum. Ondan sonra bu cevapları gönderiyorum. Size işte bu platform hakkında bilgi vereyim diye önce hazırladığım o bilgileri gönderiyorum. Ondan sonra diyorum ki her hafta salı günleri mesela canlı yayın toplantımız var. İsterseniz size canlı yayın kaydını linkini gönderebilirim diyorum. Eğer salı gününe çok varsa diyelim bir beş altı gün varsa diyorum ki isterseniz geçen haftanın size kaydını da gönderebilirim. Onu müsait olduğunuzda izleyebilirsiniz diyorum. Hangisini derse ona göre yönlendiriyorum.
Aslında bir yönteminiz var. Sürekli bunu uyguluyorsunuz diyebilir miyiz Nejat Bey? Haftalık döngü diyor.
Evet evet aynen öyle o şekilde devam ediyor.
Bir de sizi tebrik edeyim tekrardan hakikaten. E, bayiler içerisinde de bakıyorum. Direkt bu şekilde bir kişi mağazasını aldıktan sonra vesaire tüm süreçlerin aslında hiçbir muallakta kalmadığı, boşlukta kalmadığı, tüm yönlendirmelerin vesairelerin her şeyin hazır olmuş olduğu bir çalışma yapıyorsunuz.
Evet genelde öyle oluyor.
E, kişi geldikten sonra aslında sadece bir e, yönlendirme dosyasıyla neler yapacak, adım adım hangilerini izleyecek, hangi kanala girecek, ne yapacak, edecek filan her şey hazır aslında.
Hı hı.
Yani bir insan daha ne bekleyebilir ki aslında e, bir işe başladığı andan itibaren öyle eline bir kılavuz veriyorsunuz. Sadece o kılavuzu takip edecek.
Ben
Aynen öyle. Burası da bir ürün işte. Yani bir televizyon gibi düşün. Televizyonu aldığımızda ne yapıyoruz? Kullanma kılavuzunu bile okuyoruz. Hani onun hakkında bilgi ediniyoruz. Ben de işte öyle küçük bir şey hazırladım. Hani veya gönderiyorum. Diyorum ki buradan buradan yapabilirsiniz. Zaten şeyde kullanıcı panelinizde tüm her şey var. Orada eğitimler var, video var, akademiyi anlatıyorum. Nasıl kullanacağını anlatıyorum aslında. Gerisi de ona kalıyor tabii. Yine takıldığı yerlerde de bana soruyor.
evet yine yine başarılı mağaza sahiplerimizden ilerleyen başarılı da bayilerden biri olacağını düşündüğüm e, Tuğrul Bey'in e, bir sorusu var. Tuğrul Akseli. E, ve bu arkadaşımız arkadaşlar iki üç aylık bir dilimde e, top beşe girmeyi başardı. Tabii ki danışanın da bunda çok etkisi olduğunu düşünüyorum. Bu platformda kendini geliştirmenin ne kadar önemli olduğunu biliyordum. Bunu sizden de işittim. Size sorum şu olacak bu işte. Sizin görebildiğiniz yer neresi? Yani nereye kadar gidebilir, e, gidilebilir? Bizden daha tecrübeli olduğunuz için vizyonunuzu merak ettim. Bizlere de ışık tutacaktır demiş. Teşekkür etmiş.
Yani ben Fornium'un e, önümüzdeki bir beş on yıl içerisinde yani Türkiye'den çıkacak yerli bir Amazon olma yolunda önemli adımlar atacağını düşünüyorum. Zaten sizin hedefleriniz de bu şekilde. E, Zaten İngiltere'ye de adım attınız. Dünyaya da açılma e, ad- adımını attınız. Dünyaya da açıldınız.
Evet.
Ben bunun geleceğini dediğim gibi beş on yıl içerisinde e, yani artık yerli bir Amazon olma yolunda bayağı bir adım atmış olacağını düşünüyorum. O yüzden yani buradaki tüm girişimci arkadaşlara da geniş, uzun vadeli düşünmelerini tavsiye ediyorum.
beş on yıl nasıl uzun gibi gözüküyor değil mi insanlara Nejat Bey?
<laughs> Yani işte bu
Ama şöyle herkes geriye dönüp bir baksın. beş on yıl su gibi geçmiş değil mi arkadaşlar?
Evet evet çok hızlı geçiyor. Hem de yani bu bir süreç sonuçta. Bu, e, e, bugün en büyük işte e-ticaret devleri dediğimiz yirmi beş otuz yıl olmuş yani. Onlar da birdenbire bu seviyeye gelmedi. Sonuçta bir çalışma var, bir emek var, bir yılların geçmesi gerekiyor, deneyim kazanması gerekiyor. Her şeyin bir zamanı var yani. Bu beş on yılda böyle bir şirket için çok büyük bir zaman değil yani.
Ben on sekiz yaşındaydım. Amazon sadece kitap satıyordu. Ve böyle çok çetrefilli şekilde kitap şeyi veriyorsunuz falan vesaire.
Evet.
Şu an kırk sekize geldim. elliye merdiven dayıyoruz neredeyse. Ee, ve gelişimi görüyorsunuz. Ee, bırakın Türkiye'yi falan, kaç ülkenin ekonomisinden daha büyük bir hale sadece tek bir yazılım gelmiş vaziyette. beş on sene hiçbir şey değil arkadaşlar. Baktığınızda yüz yıllık cumhuriyetiz. Ama bir tane öyle bir global, e, markayı inşallah oluşturmak bize nasip olur diyelim. <laughs> Öyle kapatayım, toparlayayım hadi cümleyi.
<laughs>